Selam balık sevdalısı dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Ben dostunuz ve rehberiniz. Bu hafta yine oltalarımızı en doğru zamanda, en doğru yere atmak için karşınızdayım. 8 Aralık ile 14 Aralık 2025 tarihleri arasındaki haftalık av raporumuz ve detaylı analizimiz başlıyor. Peki bu hafta bizi ne bekliyor? Yağmurla başlayıp güneşle bitecek, balıkları bir an pısırık bir an ise yırtıcı yapacak çok özel bir hafta bu. Neden diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Çünkü bu hafta hem hava şartları hem de ayın durumu bizlere inanılmaz fırsatlar sunacak. Doğru taktikle trofeleri yakalamak işten bile değil. Kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu haftanın sırlarını hep birlikte çözeceğiz. Öncelikle bu hafta öne çıkacak iki favori avcımızdan bahsedelim. Boğazların kralı lüfer ve kayalıkların hayaleti levrek. Bu iki balık soğuyan sularla birlikte tam bir av makinesine dönüşüyor ve bizim de hedefimiz onlar olacak. İlk olarak lüferden başlayalım. Dostlar, bildiğiniz gibi lüfer soğuk suyu sever ve bu dönemde yem balıklarının peşinde sürüler halinde gezer. Özellikle İstanbul Boğazı gibi akıntılı ve derin meralar bu hafta lüferin ana üssü olacak. Nerede arayacağız? Özellikle akıntının yavaşladığı burunları, derin çukurların üzerini ve yem balığı sürülerinin toplandığı alanları hedeflemeliyiz. Sabahın ilk ışıkları ve akşam gün batımı saatleri lüferin en acımasız olduğu zamanlar. Peki neyle yakalayacağız? Kıyıdan avlanıyorsanız 100 ila 150 gram arası jigler veya parlak renkli uzun atışlı metal kaşıklar işinizi görecektir. Unutmayın, su sıcaklığı düştüğü için balık biraz daha derinde olabilir. Bu yüzden yeminizi dibe indirip yavaş ve aksiyonlu bir şekilde sarmalısınız. Tekneden avlanan arkadaşlar için ise canlı istavrit veya yaprak yemle hazırlanan takımlar her zaman en iyi sonucu verir. Şimdi gelelim levreye, yani namı diğer deniz kurduna. Bu hafta başında beklenen hafif yağmurlar aslında levrek avı için harika birer işaret. Çünkü bu yağmurlar derelerden ve kıyılardan denize bolca besin taşıyacak. Bu da küçük balıkları yani levreğin yemlerini kıyıya çekecek. Levrek nerede olur? Kayalık ve taşlık alanların kumlukla birleştiği yerler, dere ağızları ve dalgaların köpük yaptığı bölgeler onun av sahasıdır. Özellikle havanın kapalı ve dalgalı olduğu günler levreğin en cesur olduğu zamanlardır. Onu kandırmak için 10 ila 14 santimetre boylarında gümüş veya beyaz renkli maket balıklar kullanabilirsiniz. Ayrıca suyun biraz daha bulanık olacağını düşünürsek silikon yılan balıkları veya beyaz renkli silikon yemler de çok etkili olacaktır. Atış sonrası yeminizi yavaşça, arada küçük duraksamalarla çekerek avcılığını tetikleyebilirsiniz. Unutmayın, levrek sabır işidir. Bazen tek bir vuruş için saatlerce beklemek gerekir. Şimdi de gelin, bu haftaki avımızı doğrudan etkileyecek olan doğa koşullarına, yani işin bilimsel kısmına bir göz atalım.
Hava durumuyla başlayalım. Haftaya yaklaşık 9 ila 12 santigrat derece sıcaklık ve hafif yağmurla başlıyoruz. Bu, suyun yüzeyini biraz soğutacak ve balığı bir tık daha derine itecektir. Ancak hafta ortasına doğru çarşambadan itibaren hava açılıyor ve sıcaklıklar 14 santigrat derece seviyelerine sabitleniyor. Bu ne anlama geliyor? Balık hafta sonuna doğru daha istikrarlı bir ruh haline bürünecek ve yemlenmeye daha istekli olacak. Atmosfer basıncı hafta başında biraz değişken olacak. Bu da balığın iştahını kapatabilir. Ama cuma gününden itibaren dengelenmesiyle birlikte av verimi artacaktır. Rüzgar ise genellikle sakin olacak. Bu da hem kıyıdan hem de tekneden avlananlar için harika bir haber. Gelelim su sıcaklığına. Marmara Denizi'nde su sıcaklığının bu hafta yaklaşık 12 ila 14 santigrat derece civarında olmasını bekliyoruz. Bu sıcaklık balıkların metabolizmasını yavaşlatır. Ama kışa hazırlık için beslenme içgüdülerini de tetikler. Yani balıklar acıkmış olacak ama yemin peşinden uzun süre koşmak istemeyecekler. Bu yüzden yavaş aksiyonlu ve gözlerinin önünde kolayca süzülen yemler bu haftanın anahtarı olacak. Ve tabii ki ayın durumu. 5 Aralık'taki dolunayın ardından bu hafta boyunca küçülen ay fazında olacağız. Ayın 11'inde ise 3. dördün evresine gireceğiz. Balıkçı takvimine göre bu dönem özellikle yırtıcı balıkların gece ve alacakaranlık saatlerinde aktif olduğu bir dönemdir. Yani sabah çok erken veya akşam geç saatlerde yapacağınız avlar size günün trofesini getirebilir. Ve şimdi haftanın en can alıcı kısmına, gün gün av tahminine geçiyoruz. Her gün için bir değerlendirme yapacağız. Böylece planlarınızı en doğru şekilde yapabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. 8 Aralık Pazartesi. Havanın yağmurlu ve sıcaklığın düşük olması sebebiyle balıkların keyifsiz olmasını bekliyorum. Kısacası zayıf bir gün. 9 Aralık Salı. Hava biraz toparlanıyor ama balıklar hala havanın şokunu atlatmaya çalışacak. Vasat ama inatçı bir kleve hazır olun. 10 Aralık Çarşamba. Bulutlu ama istikrarlı bir gün. Balıkların yavaş yavaş kendine geldiği, özellikle dip balıkları için ortalama verimde bir gün olabilir. 11 Aralık Perşembe. Hafif bir yağmur geçişi daha bekleniyor. Bu durum balıkları yine biraz kaprisli yapabilir. Sabırlı olan kazanır. 12 Aralık Cuma. İşte beklediğimiz gün. Hava açıyor, basınç dengeleniyor. Balıkların iştahının yerine geleceği iyi bir gün. Mutlaka değerlendirin. 13 Aralık Cumartesi. Haftanın yıldızı. Tüm koşulların lehimize döndüğü tam bir balık günü. Değerlendirmem mükemmel. Oltası olan denize, göle koşsun. 14 Aralık Pazar. Cumartesiden arta kalan güzel havanın devam ettiği yine iyi bir gün. Hafta sonunu trofeyle kapatmak için harika bir fırsat. Evet dostlar, bir haftalık tahminimizin daha sonuna geldik.
Umarım bu bilgilerle dolu dolu, trofesi bol bir hafta geçirirsiniz. Unutmayın, bunlar birer tahmin. Doğanın bize ne sürprizler yapacağını asla bilemeyiz. Oltalarınız sudan, trofeleriniz çantanızdan eksik olmasın. Hepinize şimdiden rastgele. Videoyu beğendiyseniz bir beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına bekliyorum. Bu hafta sonu planlarınız neler? Geçen hafta hangi meralarda avlandınız? Tecrübelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.